Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu güzel kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugün Kürtler içerisinde birilerinin derin maşaların sürekli dillendirdiği Kürtler içerisinde işte Zazalar Kürt değildir, Zazalar farklı bir medeniyet ve ırktır diyerek bir de özellikle Türk tarihçiler vesaire buna benzeyen veya Ermeni tarihçiler genellikle Kürtlerden nefret eden veya derin devletin, yani bir zamanlar JITEM mi diyorsunuz, Ergenekon mu diyorsunuz, ne diyorsunuz, bu tarz yapıların, milliyetçi algıların, Kürtlerin asimilasyon politikası üzerinde güttükleri bir sistem, iti ite kırdırtma, böl, sonra parçala, sonra istediğin gibi hem yönet hem asimile et politikasının bir neticesi olarak işte biz Kürt değiliz diyen bir Zaza topluluğuna şahit oluyoruz. Bunların çoğunun sosyal medyada hiçbir propagandalarının Zazaca olmadığını, sürekli bunu Türkçe yaptıklarına da ben birebir şahit oldum. Çünkü bunların çoğu zaten asimile olmuş, aslını kaybetmiş, ezik psikolojisi yaşıyor. Yani ben ülkücü selamı veren, Türkçülük, milliyetçilik yapan Zazalara bile rastladım. Hatta yani şu bir gerçek ve hakikat, zaten Kürtlerin içerisinde asimilasyon politikası yürüten, istiyorsanız Türkiye Cumhuriyeti, istiyorsanız İran Şeytan Cumhuriyeti olsun, bunların değişik versiyonlarının olduğunu, mesela İran'ın Zazalar için işte siz talihsiniz, şusunuz, busunuz, siz İran'ı bir halksınız, siz aslında bizim gibi işte Şiasınız diyerek Elazığ ve çevresinde müthiş bir Şiilik faaliyeti yürüttüğünü ve Zazalar içerisinde Şiileşmeyi görüyoruz. Öbür taraftan Türkiye Cumhuriyeti de Zazalara siz işte aslında Kürt değilsiniz, siz farklı bir milletsiniz diyor. Ama işin gerçeği ve işin hakikati Zazalar için ve Zaza Kürtçesi için üzücü bir durum. Şu anda Kürtçe dünyada 7000 dil konuşuluyor ve buna benzeyen onların lehçeleri 10.000'in üzerinde lehçe ve şivesi var. Ve bunların içerisinde yani bu kaybolan, artık yok olmaya doğru giden diller, yani artık varlığı kaybolan, konuşulma özelliği yitirilen diller içerisinde bugün Lazca, Zazaca, Çerkezce, Gürcüce vesaire Türkiye'de bunların hepsinin girdiğini ve yok olmaya başladığının açık bir haberiyken kalkıp birilerinin hala Türkçe propaganda yaparak biz Zazalar Kürt değiliz demeleri bence büyük bir ihanetin derin bir adımı olarak görüyorum. Onun için ben biraz Zazalarla alakalı geçmiş İslam alimlerinin Zazaların kimler olduğunu, özellikle tarihçilerin, İslam tarihçilerinin Zazalarla alakalı verdikleri bilgiler var ve bütün tarihsel olarak bildiğimiz, adını ve namını duyduğumuz bütün Zazaların aslında bütün tarih kitaplarında Kürtler olarak zikredildiğini ve hiçbirinin onu İrani bir, yani İrani derken zaten biz Aryan bir ırkız, Aryan bir kavimiz. Dilimiz Aryandır ve Hz.
Nuh Aleyhisselam'la Proto Kürtçe olarak gelmiş. Sonradan bu Mezopotamya coğrafyasında dağlık olması ve aşınılmaz dağlarla aşırı bir şekilde sıkı olmasından dolayı Kürtler içerisinde şiveler oluşmaya, lehçeler oluşmaya başlamış. Aslında bunlar kötü şeyler değildir. Bunlar Kürtçenin zengin oluşu, Kürtçenin güçlü oluşu, Kürtçenin dünyanın en edebi dili olma özelliğini göstermesini sağlıyor. Bugün Zazaki veya Kurmancı veya Sorani veya Loki, Kelhori, Hewreman veya buna benzeyen Kürtçenin diğer şiveleri ve lehçelerine bakacak olursanız dünyanın en zengin dillerinden bir ortaya çıkıyor. Ve bu dil çok güzel bir dildir. Bu dil geçmişte vahiy dilidir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti Yunus'un, Elyas'a, Zülküf'ün, Eyyub'un ve Lut'un ve İshak ile İsmail'in dilidir ve konuştukları dildir. Ondan dolayı ben Kürtçeyi vahiy dili olarak görürüm ve vahye de çok yakışıyor. Edebi bir dil, güçlü bir dil. İşte bu dilin karşısında duramayan devşirme diller bu dili yok etmek için ciddi anlamda mücadeleler içerisinde. Bunlardan biri de Kürtleri parçalama, Kürtlerin lehçeleri ve şiveleri üzerinde farklılıklar oluşturarak Kürt halkını bölme, yani Kürtlerin birliğini, birliktelerini yok etme isteği vardır. Onun için şu bir gerçek ve hakikat. Ben mesela Türkiye'de Kurmancı ve Kurmançça ve diğer ismi Zaza veya Dimili diyoruz. Aslında Dimili kelimesi Kürtçeyi iyi bilen insanlar bilir ki ikinci kol demektir. Kürtçenin Türkiye'de iki tane kolu vardır. Biri Kurmancıdır, biri Dimilidir. Yani ikinci kolu daha az konuşulan, daha az bir alana yayılmış olan Zazaki veya Kırdi veya Kırmançça dediğimiz Kürtçenin lehçesidir. Ve bu lehçe saray dili olarak kabul edilir. Ben bu hususta hiç şüphe duymuyorum. Bir Kürt, Zaza Kürdü çıkıp da ben Kürt değilim, Zazayım diyorsa o insan ya tarihini hiç bilmiyor, bu konuda hiçbir araştırma yapmamış, ya cahil bir insandır ya da art niyetli bir yerlerden nemalanan bir adamdır. Kendi diline, tarihine, kendi halkına ihanet ediyor. Çünkü şu bir gerçek ve hakikat, bugün Zazaca yok olmanın eşiğinde. Zazaca yok olma noktasına gelmiş. Bugün Zaza izleyen, ya düşünebiliyor musun? Zaza TV açılmış, MHP'nin propagandası yapılıyor. Zaza TV'de adamlar Türkçe reklam veriyor. Adamlar Zaza TV'de yarı yarıya Türkçe program yapıyor. Yani mübarekler, siz madem çok samimisiniz, dilinizi, lehçenizi, şivenizi çok önemsiyorsunuz, kendinizi Kürt görmüyor, Kürtlerden üstün bir dil olarak görüyor, sonra Kürtlere düşmanlık edip diyorsunuz ki tarihimizi, geçmişimizi çalıyorlar. Muhteremler, siz Zaza halkını ve Zaza kavmini ve Kürtçenin Zazacasına sahip çıkmaktan çok MHP'nin ve diğer ırkçı yapıların reklamını yapıyorsunuz. Bu da aslında sizin hangi mecralardan nemalandığınızın açık bir örneğidir. Onun için Şunu açık ve net olarak söylüyorum. Tarihte Dımli dediğimiz, Dumbul dediğimiz, Zaza dediğimiz, Kürt ve Kırmanç dediğimiz insanlar hakkında bundan 1000 yıl önce yazılmış olan tarih kitaplarında, 300 yıl, 400 yıl önce yazılmış tarih kitaplarında bununla alakalı neler var bir bakalım kardeşler. Ondan sonra siz kendiniz karar verin. Zazalar Kürt mü yoksa farklı bir kavim mi? Ben zaten peşin söylüyorum. Zazalar Kürttür. Her ne kadar %1'i 3'ü sosyal medyada propaganda, abartılı, abartılı bir propaganda yaparak biz Kürt değiliz, biz Zazayız deseler de bunlar hikayedir, başka bir şey değildir. Firuzabadi Kamusul Muhit'te Dumbul veya Kunful gibi Kürtlerden bir kabile ve lehçedir demiştir. Süleyman bin, bak İbrahim bin Süleyman bin Ali bin Hüseyin adlı muhaddisler onların meşhurlarındandır. Yani onlardan çıkmış olan alimlerdir demiş. Dinaveri Ensabul Ekrat, yani Kürtlerin nesebi konulu bir kitabında Dumbuliler, Dımililer Kürtlerin bir kolu olarak zikretmiştir. Kürtçenin bir kolu ve şivesi ve lehçesi olarak zikretmiştir. Bu bir gerçek olarak. Aynı keza Abdurrazzak Bek Dumbuli Ebu Hanife Dinaveri'nin tespiti eserlerinde alıntılanmış ve onlar da Dumbulilerin Kürtlerden bir kabile olduğunu söylemiş. Meşhur tarihçi Zehebi, ölüm tarihi 1348, Müştebihun Nisbe, Benzeşen Soylar adlı eserinde Dumbuliler, Zazaları veya Kırdileri Kürt kabilesi olduğunu ve bugünkü Musul civarında yaşadıklarını ifade etmektedir ki burada kastettikleri Gorani Kürtleridir. Bugün Zazaki ile Gorani arasında fark yoktur. Çok birbirine benzer çünkü ikisi aslında temelde Kürtçenin birbirine en yakın şiveleridir. Bu şekilde zikretmiş. Tarık el-Keşşaf'ta Dumbulilerin Kırmanç Kürtleri olduğunu, Kırmanç bak Kurmanç değil, Kırmanç Kürtleri olduğunu söylemiştir. Ebu Tahir el-Silafi, ölüm tarihi 1181. Mucemmus Sefer'de Gazi Sözlüğü isimli eserinde hadis öğrendiği hocası Rıdvan bin İbrahim bin Memlan'dan söz ederken ondan Kürtlerin Dumbuli kabilesine mensup biri olarak söz etmektedir. Kendisi hocasından bahsederken hocasının kendilerinin Dımli Kürtlerinden olduğunu söylediği için o da ondan bu şekilde zikretmiştir. Bakın bu zikrettiğimiz 900 sene önceki yazıtlar ve kayıtlar kardeşler. İbnül Ezrak el-Fariki Tarihu Meyafarkin vel Amid adlı eserinde Mervani Kürt Devleti bölümünde Abdurrahman bin Ebil Verd el-Dumbuli isimli bir Mervani Kürt komutanından bahsetmektedir. Bu komutan bugünkü Lice Hatah, Lice Entah valisi Şervi'nin emrindeydi. O da bir Dımili Kürdü olarak zikrediyor. Bugün Lice'nin Zaza Kürtlerinden, Kırmanç Kürtlerinden ve Kürt Kırmanç Kürtlerinden olduğu da bilinen bir gerçek. Bak bunlar 800-900 sene önceki, 700 sene önceki yazıtlar. Bugün 30 sene önce çoluk çocuk çıkmış diyor ki biz Kürt değiliz. Hadi oradan be cahili pis, oyun, küfrün oyuncağı.
Birilerinin kendi halkına ihanet için sizi devşirmesi ne kadar üzücü bir şey. Bir Kürdün kendi aslını inkar ederken konuştuğu lehçenin yok oluşuna müsaade vermesi, onun önünü açması bence en büyük Kürtlere ve kendisine ihanetidir, başka bir şey değildir. Bakın başka bir tarihçi İbn-i Nukte el-Hanbeli, bu da ölüm tarihi 1102, 1231. Tekminatul İkmal, İkmalil İkmal isimli eserinde Dumbulilerden bahsederken bir Kürt kabilesi olarak söz eder. Yazar Dumbuli içerisinde çıkmış bazı alimlerden, yani Dımıllı Kürtleri içerisinde çıkmış o dönemin bazı alimlerinden bahsediyor. Belki hiçbirinin ismini de siz bilmiyorsunuz. İbn-i Fazlullah el-Umeri 1349'da Mesakilul Ebsar isimli eserinde Dumbuli Kürtlerinin bir kabilesi olduğunu ve Musul yakınlarında Maklub Dağı eteklerinde yaşadıklarından bahseder. Yani Gorani, Zazalar, Dımıllar veya Kırmaçlar olarak zikreder. Ziya Gökalp Kürt aşiretleri hakkında sosyolojik tahkikler. Zazalara gelince bunlar kendilerine Arabi kafin kasriyle Kürt derler. Kurmançlar da Kirdas derler. Adını verirler. Kürtler Kürt namını Kurmançlar tahsis etmiştir. Ziya Gökalp Kürt aşireti hakkında sosyolojik tahkikler, sosyal yayınları İstanbul 1992 22. sayfada söylüyor. Ve aynı keza aynı Ziya Gökalp aşiretler, Kürt aşiretler tarihi ve sosyolojik tetkikler isminde 92 ve 24'te de şunu diyor. Bir zamanlar Kürtleri edebi eserlerinin tahkiki sonucu 5 grupta tasnif etmiştir. Bunlar şunlardır. Bak bir zamanlar Kürtleri edebi eserlerin tahkiki sonucunda 5 grupta tasnif etmişlerdir. Bunlar şunlardır. Kurmançlar, Zazalar, Soranlar, Goranlar ve Lorlar. Ziya Gökalp Kürt aşiretleri. O da bunu söylüyor. Bir de Evliya Çelebi. Osmanlı döneminden önce yaşamış Evliya Çelebi. Bakın ey kendisini Kürt olarak görmeyen Zaza kardeşim. Evliya Çelebi seyahatnamesinde bugünkü Çolik, Çapakçur, Bingöl bölgesine gelmiş. Oradaki Zaza Kürtleriyle konuşmuş ve o aşiretlerin kendilerini Zaza veya Kürt Kürdü olarak tanıttıklarını kendi söylüyor. Sizin atalarınız 1000 yıl önce kendini Kürt olarak taksim ederken siz bugün MHP'nin etkisinde kalmış, ırkçı milliyetçilerin etkisinde kalmış, geçmişte Türkiye Cumhuriyeti'ne tetikçilik yapıp orada burada Kürtleri infaz edenlerin sözleriyle Kürt halkına karşı bir düşmanlık besliyorsunuz. Bence bunların altında kesinlikle derin ve sinsi bir hile vardır. Bunu hiç unutmamak lazım. Bakın Evliya Çelebi seyahatnamesinde Ekradi Zaza tabirine yer vermekte. Bingöl yöresi Çapakçur Çolik tarafından anlatırken birçok Kürt aşireti adı arasında Zaza adını da anmaktadır. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Topkapı Sarayı Kütüphanesi Bağdat kitabı 305 Yazma 3. kitap varak 85 ve varak 88'de B bölüm B'de Muhammed Emin Zeki Bek Doğu 1880'da Kürtler ve Kürdistan Tarihi eserinde Kürtçenin lehçelerinin yer verdiği şemada Dımili Zazaki niye yer vermiştir? Hatta Evliya Çelebi demiştir ki oradaki insanlar kendilerini Zaza Kürdü olarak takdim ettiklerini söylüyor. Ya mübarekler, sizin şu anda okuduğunuz Mevluda Kırdi, yani Mela Ahmed-i Hasi'nin hazırladığı, Mela Ahmed-i Hasi'nin hazırladığı Mevlud'da kendisi başta diyor ki ev mevlud mevlude Kırdiye, bu Kürtçe bir mevluttur diyor ve kendi Zazadır, Zaza alimidir. Ya siz niye kendi dilinize, kendi halkınıza, Kürtlere ihanet ediyorsunuz? Neden birilerinin oyuncağı olmaya çalışıyorsunuz? Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu aslında akıl sahibi bütün Kürtler biliyor ki Kürt, Kurmanc, Dumbıl veya Dımıl veya Zaza hepsi Kürttür. Ve biz Kurmançlar nasıl Kürtsek, Dımıl ve Zazalar bizden daha Kürttür. Soranlar bizden daha daha Kürttür. Goranlar bizden daha Kürttür. Loriler, Kelhoriler hepsi Kürttür. Ve bunların genel şeması Kürttür. Yani biz Kürtçenin, ben Kurmancım, Kürtçenin şivesini konuşuyorum deyince küçülmüyorum ki. Kürtçenin zenginliğinin bir kısmıyım. Kürtçenin o kuvvetli edebiyatının bir parçası benim. Ve elhamdülillah ben bununla da iftihar ediyorum. Ben dünyada gördüğüm en edebi dillerin başında Kürtçe geliyor. Kürtçedeki edebiyat hiçbir dilde yok. Bugün Kürtçe ile aşık atabilecek ne Farsça var ne Türkçe var. Bunlar Kürtçenin yanında çerez gibi kalıyorlar. Ama maalesef devleti olmayan, hakları hukuku olmayan, Kürdoloji kürsüsü bulunmayan ve dil asimilasyona ve büyük bir saldırıya maruz kaldığı için her taraftan düşmanları olmasından dolayı bu dil bir şekilde yok edilmeye çalışıyor. Ama Allah'ın izni ve inayetiyle o da hayal olacaktır. Çünkü gerçekten onurlu ve izzetli her Kürt artık bu hile ve oyunların farkında ve kendi diline de sahip çıkmakta. Selametle kalın. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Rahme Xudayê Teala ser me tamama be.